Arkadaşlar merhabalar. S Q L eğitim videolarımızın otuz yedinci dersini gerçekleştireceğiz bu derste. Ses sorununu sanırım büyük ölçüde çözdüm. Geçen derse göre daha net e, bir ses var. İnşallah tamamen çözeceğim. Eski videolardaki kaliteyi yeniden yakalayacağım. Şimdi geçen derste ne yapmıştık? Hemen şöyle hatırlatayım sizlere. İşte execute dediğimiz zaman declare değişkeniyle oluşturmuş olduğumuz değişkenleri yan yana bu şekilde yazdırıyorduk. Araya bir tane de bölü koymuştuk. Şimdi bu derste e, dört işlem yapacağız declare değişkenini kullanarak. Yani T S Q L komutlarıyla dört işlem. Nasıl? Şöyle. Şimdi declare at sayı bir int virgül at sayı iki int virgül e, at toplam int olsun. Tamam mı? Şimdi üç tane değişken tanımladım. Bu değişkenlerin biri birinci sayı için, diğeri ikinci sayı için, üçüncüsü de bu iki sayının toplamı için kullanılacak. Şimdi sayı bire değer atayalım. Set at sayı bir eşittir beş olsun. Set at sayı iki eşittir sekiz olsun. Ondan sonra şimdi toplam değişkeni için ne diyeceğim? Set at toplam eşittir at sayı bir artı at sayı iki olacak. Tamam mı? Şimdi normalde işte print deyip ondan sonra print dedikten sonra at toplam dersem yazdıracak mı? Beraber görelim. Execute ettiğimde on üç yazdırdı. Burada herhangi bir sorun yok. beş ve sekiz topladı, on üç yazdırdı. Ama ben mesela şöyle istiyorum. İşte e, şu açıklama satırında yazayım size. Toplam iki nokta üst üste on üç yaz. Mesela böyle bir kullanımda. Bakın zaten şu açıklama satırının rengiyle şuradaki renk aynı değil. Bu biraz daha e, turkuaza, koyu maviye, şey e, maviye yakın bir renk. Bu tamamen yeşil, çimen yeşili. Şimdi nasıl yapacağım? Şöyle diyeceğim ki print toplam toplam iki nokta üst üste bir boşluk. Ondan sonra artı at toplam dediğim zaman hata verecek. Execute ettiğimde ben de benden e, burada toplam yazdırdıktan sonra kullandığım veri türünün int olduğunu ve bunu convert etmem gerektiğini söylüyor. Tamam, ben convert edeceğim. Neyi convert edeceğim biliyor musunuz? Burada toplamı convert etmiyorum. Toplam sonucunda o çıktıyı convert ediyorum. Yazdırmak istediğim o çıktıyı convert etmem gerekiyor. Nasıl convert edeceğim biliyor musunuz? Şöyle cast, burada bir e, dönüşüm uygulayacağım. Cast dedikten sonra at toplam. Toplam dedikten sonra bu toplam değişkeni neye dönüştüreceğim? Yazdırmak istiyorum. As var, as varchar'a dönüştüreceğim. As'i hatırlarsınız daha önce ne yapıyordu? İşte bir hani şunun gibi olsun gibi anlamı katıyordu burada.
Hani kısmen, aslında kısmen gibi mi? Benzer anlamı katıyor. Ee, işte varchar'a benzet bunu. Varchar olsun bu diye düşünebilirsiniz. Buradaki iki de e, iki basamaklı sayı. O yüzden iki kullanabiliriz. As varchar iki dedim. Ondan sonra yeniden execute ettiğim zaman ne yaptı? Bana bu şekilde sonucu verdi. Peki bunun diğer işlemlerini de yapalım. Mesela toplam int dedik ya, sonra altına bir declare daha tanımlayıp ya da int virgül diyelim. Virgül. Devam ediyorum. At e, yanına devam etmeyeyim. Böyle biraz daha net görünsün istedim. Hatta şuradan bölelim. At toplam int, ondan sonra at fark, bir dakika, at fark int virgül at çarpım int virgül at bölüm int. Ne yaptım? Değişkenlerimi tanımladım. Şimdi execute ettiğim zaman sorunsuz bir şekilde çalışır. Neden? Çünkü hani bunlara bir değişken şey bir değer atamadım. Ne yapıyor? Hafızaya alıyor onları. Peki bunlara da birer değer atayalım. Nasıl? Mesela şöyle. Set at fark eşittir at sayı bir eksi at sayı iki. Ondan sonra set at çarpım eşittir at sayı bir çarpı at sayı iki. Ondan sonra set at bölüm eşittir at sayı bir bölü at sayı iki. Integer olduğu için bölüm işleminde arkadaşlar, integer olduğu için bölüm işleminde e, sonucu tam sayı cinsinden verecek. Print fark iki nokta üst üste artı cast e, at fark as varchar iki olsun bu da. Sonra print çarpım iki nokta üst üste. Şimdi yazdırırken Türkçe karakterler kullanıyorum ama değişken tanımlaması yaparken elimden geldiğince kaçınmaya çalışıyorum Türkçe karakterden. At çarpayım as varchar iki, ondan sonra print ee, ne kaldı? Bölüm iki nokta üst üste artı cast at bölüm as varchar, bu da iki olsun bu şekilde. Ee, şurayı biraz yukarı alalım şöyle. Execute ettim. Toplam on üç. Doğru mu? Doğru. Fark üç. beşten sekiz çıkardı. Eksi üç buldu. Ee, çarpım beş çarpı sekiz kırk bölüm sıfır. Şöyle beş bölü sekiz sıfır buldu. Bunu değiştirelim. Mesela yetmiş iki yapalım. yetmiş ikiye sekiz olsun. yetmiş ikiye sekiz olduğunda bakalım hata verecek mi? Çarpım çünkü üç karakter olacak. Execute ettim. Çarpımı ne yaptı? Şimdi üç karakter olduğu için ee, aradaki karakteri döndürdü. O, o zaman ne yapalım? Şöyle çarpım mesela üç yapalım. As varchar üç diyelim. Execute ettim. Ne yaptım? Hani üç karakter yaptığım zaman bu şekilde ne yaptı? Bana doğru sonucu döndürmüş oldu. Bu yüzden bu yüzden e, değişkenlerin veri türleri oluşturulurken içerisine girilen o aralıklar çok önemli. Hani siz e, beş yazarsınız ama altı karakterden oluşan bir veriniz olur. Bunu bir web sitesine yaptığınızı düşünün. Muhtemelen hata daha büyük bir hata verecektir. Burada sadece bir yıldız döndürerek e, yanlış sonuç döndürmüş oldu ama işte bir form uygulamasında veya bir web sitesinde çokça dikkat edilmesi gereken bir durum. Declare değişkeni kullanarak dört işlemi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi gelecek derste ne yapacağız? Bir if else deriz, ondan sonra switch case, sonra while falan döngülerle devam ederiz. Bir sonraki derste, otuz sekizinci derste görüşmek dileğiyle. Örneği mutlaka uygulayın. Hani hatta siz buraya, size küçük bir ödev bırakayım. Bazen ödev istiyorsunuz çünkü. Karesi, bir tane sayının, birinci sayının karesi, küpü, ondan sonra iki x, iki x kare yazamayacağım burada. iki x kare olduğunu anlayın. Artı dört x artı beş. Şu işlemi yapsın ee, sayı. Bir tane sayı girin. X değerini girin. Önce karesini bulun. Sonra küpünü bulun. Ee, sonra bu değeri bulun. Ondan sonra kökünü kökünü bulun. Tamam, bu kadar yeter. Hani ben burada dört işlemi yaptım. Siz de buradaki şu dört işlemi gerçekleştirin. Ee, bu şekilde olacak. Bir sonraki derste, otuz sekizinci derste görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.